Evet selamlar, ben Atan. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi dört Mycareer serimizin yedinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi biliyorsunuz, Abi biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde acayip bir rezalet bir şekilde oyun performansı sergilemiştik. Ve bu performans üzerinden de devam etmek istemiyoruz tabii ki doğal olarak. Bu maç bir şeyleri değiştirmek istiyoruz. Bakalım.
A fitting and greetings to you from the German capital.
Maç bizim santramızda başladı ve ooo güzel geçtik.
We're here at the wonderful Berliner Olympiastadion.
Güzel geçtik.
My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary alongside me.
Şöyle bir şeyler deniyorum. Bir şeyler denedim. Şut çekeceğim.
Can he finish?
Abi çok vurdum.
Well, high.
Çok vurdum. Çok bayağı sert vurduk. Ve top out'a gitti doğal olarak. Yapacak bir şey yok. Şu an pas bekliyorum da diyebilirim.
But it's important that the wide players come in field to join the centre forward at the right time.
Mor beni gördün. Abi çok yavaş hızlandık derken bıraktım.
You don't want to give the ball away there.
Seguin offside miymiş?
Decision offside here. Well, he's the player many people
Bıraktım Kenan Goat Karaman'a. Kenan Goat Karaman vur oğlum. Kenan Goat Karaman. Kenan Goat Karaman.
Well, as you can see, this is a great bit of skill. He hits it perfectly, doesn't he?
Kenan Goat Karaman.
That's a brilliant strike.
Adam resmen çivi gibi astı. yirmi iki maçta dört gole sahip Goat'ımız ya. Yani şurada güzel bir top geçişi olur.
well, using the space really well, you've got to say.
Dur. Templeman'ın kaçısını gördüm. Templeman, Templeman, Templeman verdi. Mor bir şut.
Oh, fine stop.
Olmadı. İkinci pozisyon oldu mu? Olmadı. Olsun. Korner. Kornerden atmış olduğumuz goller çok fazlasıyla var. Umarım dışarı çıkartır topu.
Delivering it.
Olmadı.
And tipping it over the crossbar.
Olur. Bir korner daha.
They won't complain about having won the corner and maybe an opportunity to increase their advantage.
<clears throat> Umarım direkt hızlıca kullanmazsın da ben de topu isterim dışarıda dedim ama maalesef olmadı. Bize çıkartır mı?
Was it a great clearance?
Abicim. Bak rica ediyorum. Şu korneri hızlı kullanmayalım.
Well, threat over for now.
Topu aldık. Topu aldık.
Well, really effective pressure. Can they take it to the next level now?
Kendi tarafımdan bir tur daha attım. Şöyle geçtim. Şöyle topu şöyle çekmek istedim.
Oh, he looks threatening.
Çektim. Amına koyduk atan ya.
Well, just the tackle that was needed.
Keşke pas verseydik. Kaçışını gördüm. Seguin. Templeman. Aç oğlum kenara doğru. En kenara doğru.
A really good ball there.
Güzel orta.
Well, it looked like a decent avenue of attack, but he...
Offside'daymışız. İlk yarı da bitti zaten.
And there we have it. That brings to an end the first half here.
Evet, bu maçta bir galibiyet almak, gol yemezsek ve gol atmaya devam edersek bizim açımızdan çok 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 iyi olacaktır.
And they will make the change now.
Heh, kamerada bir şey vardı, onu sildim. <laughs>
Well, they've got...
Çok iyi pres. Kalecilerine döndüler.
And Gersbeck has it now.
Diktiler. Şimdi Templeman güzel bir kafa indirişi. Evet, evet. Arkamızda adam var. Hocam foul değil mi yaptıkları bu?
Good use of advantage.
Çektim topu şöyle. İçeri kestim şimdi ortayı. Seguin'e doğru.
Abi adam doksana asmış topu, yani çivi gibi yerleştirmiş topu oraya.
He strikes it with such power. The keeper has no time to react. What a good finish.
Ama tabi bu golün yanı sıra asisti de es geçmemek lazım.
So back underway with the lead standing at two nil.
Muazzam bir pas attık. Aman diyeyim, aman diyeyim.
And teammates to play it to.
İyi orta gol getirir, çok iyi.
Top class defending.
Güzel çıkarttılar. Kenan Karaman'ı görebilir miyim?
Feeding it through.
Kenan Guat Karaman, Kenan Guat Karaman, Kenan Guat Karaman. Vur oğlum, vur oğlum. İki Türk'ün işbirliğiyle muazzam bir atak ve muazzam bir gol.
Just look how quickly they break forward once they win the ball back. And there's certainly no doubt about the finish. He really hits it with power and accuracy.
Yani üçüncü asistimizi de yaptık. Yani gerçekten hem gol olarak hem de asist katkısı olarak gerçekten skora en doğrudan katkımız var.
Nothing the keeper can do about that. This is going to be a thrashing. three nil now.
Ee, böyle bir topçu kolay kolay yetişmiyor hocam. Şimdi gene Guat Kenan Karaman'a topu çıkarttım. Şimdi istedim topu şöyle hemencik yanıma. Topu çektim. Önüm boş değil ama olsun. Bir şut.
A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating. Well, here it is again. He goes past his marker so easily with the drop of the shoulder, and then the goal just goes the power and smacks it past the keeper. There's no stopping that.
Traktör yine iş başında diyorum hocam. Videonun kaydını açalı yedi buçuk dakika olmuş.
What a great finish.
yedi nokta kırk saniye bak. yedi nokta kırk saniye, tamam mı?
This is turning into something of a rout. four nil.
yedi dakika içerisinde. Yani üç asist, bir gol. Yani muazzam istatistik. Bir tane de şöyle deneyelim şımarık ama olmadı.
And blocked there.
Adamlar yeter o kadar dedi ama.
The change now. Who's going to get on the end of it?
Şöyle kafayla bize indirirler, indirirler mi diye düşündüm ama indirmediler.
Struggling to get it away.
Adamların önü bomboş oldu.
Can he find the net?
Kaydım. İşe yaramadı ama olsun.
And putting his body on the line.
Aman diyeyim, iyi orta gol getirir abicim.
And played in.
İyi orta gol getirir Müller.
Every goalkeeper would expect to catch that one.
Müller bunları yiyecek bir kaleci değil abicim. Aman diyeyim, dikkat, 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 dikkat. İçeri kadar soktuk adamları. İyi orta.
And a decent delivery.
Helal oğlum.
Was it a great clearance?
<clears throat> Helal oğlum. Mor.
Well, threat averted.
Templeman'dan şimdi güzel bir pas. Şöyle ayağımdan açmak istedim, olmadı ama
Well, be in possession from Schalke. Well, the final whistle approaching, and this has certainly been an away day to remember.
maalesef istediğimizi gerçekleştiremedik. Herhalde üç asist bir golle maç sonunu getirmeyi düşünüyoruz.
Stuart, your assessment. Well, the result has never really been in doubt, has it?
Aman diyeyim. Aman diyeyim, bakın biz bu ataktan gol yeriz. Biz bu ataktan gol yeriz.
They've created so many chances with some brilliant attacking play.
Biz bu ataktan gol yeriz.
For himself, and he does well to read the flight of the ball to be.
Hoş değil tabii yani.
And so the final whistle here.
Yani doksanda gol yemek hoş değil tabii.
The visitors come out on top, Stuart.
Ee, yapacak pek de bir şey yok.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch. You saw
Kötü oldu, kötü oldu. Ee, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hoca ile görüşelim. Yapabileceğimiz bir şey varsa, e, antrenman gerekiyorsa antrenmanlarımızı yapabileceğimizi söyleyelim. Ee, yani hocanın arkasında duralım. Teknik direktör kendisini görmeye gittiğini söyledi. Bence sana güveniyoruz. Seri şekilde forma giymeni bekliyorum diyor. Ee, zaten forma giyiyoruz menajerim. Siz galiba benim maçları takip etmiyorsunuz. Böyle menajerin amına koyayım ben. Ee, bu maçı oynamayı düşünmüyorum. Bundan sonraki maçı oynarız. Çünkü bu adamı... Oo, bu adam bizim hemen pik altımızda. Birincinin kaç puanı var? Biz bayağı maç sattık çünkü de. Gene yakınız. Gene yakınız. Çok bir şey yok. Gene yakınız. Aramızda bir beş puan fark var. O zaman bu maçı da oynayacağız. Yapacak bir şey yok abi. Adamlar bir tık altımızda yani hemen bir, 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 bir sıra altımızda yani direkt. Ya, hoş olmadı açıkçası söylemek gerekirse. Beklediğim ee, şeyler hocanın
The tactics and squad strengths have been analysed by committed fans and neutral observers to the nth degree.
ne bileyim yani hocayla zaman geçirmek istemiyorum ben.
A confrontation that all football lovers will revel in, knowing that we might be about to witness a simply unmissable occasion.
Ben bu takımın arkasında, bu hocanın arkasında durmak, bu oyuncuların arkasında durmak istemiyorum. Ee, takım arkadaşlarımdan memnun muyum?
Who will come out on top? It is a German city rich in football tradition.
Kimisinden memnunum, kim bazısından değilim. Ama hocadan hiç memnun değilim.
We're in Gelsenkirchen.
Yani gerçekten başarısız bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum ben.
I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson.
Yani Schalke sıfır dörtten bir ayrılsak ben ağzıma geleni söyleyeceğim ama
And what we have coming up for you is live action from the Zweite Bundesliga.
yapacak bir şey yok, ayrılamadık da.
It's Schalke and...
Aman diyeyim. Aman diyeyim.
Oh, surely! And that was goalkeeping right out of the top drawer.
Biz bu takımla bir kere daha oynamıştık değil mi?
absolutely remarkable. His reflexes were brilliant there.
Şöyle topu dışarı istedik, olmadı. Bir kere daha topu dışarı isteyeceğim.
Well, capable of a better clearance than that.
Tamam olur. O topa biz kafa dokunalım. Pas da veremedik. Smith topa dokundu. Afolyan vurdu.
Keeper was never likely to be in trouble then.
Müller. Aman diyeyim Müller. Gerçekten çok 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 iyi bir kalecisin sen. Şimdi Kenan Guat Karaman kaçıyor. Biz ayağımızdan çok açtık o topu. Neyse aldık. Kenan Guat Karaman'dan pası geri istedim.
And Schalke have the ball again.
Kenan Guat Karaman pası geri atamadı. Biz tekrardan Mert'e doğru bir pres yapmaya gidiyoruz ama başarılı olamadık. Smith şimdi verdi orta sahadaki arkadaşına evine.
Jackson Irvine.
Hocam aman diyeyim.
Shown inside.
Ya, pres pres bir şey yapın, adamlara basın Ertel. İkinci pozisyon gol olur mu?
Can he finish? And a squandered opportunity there. The top, but extremely tense, just as we would want it, Stuart.
Her hücumda görüyorum yani herifi. Şu an ligde dördüncüyüz.
Well, it looks like being a very close race for the title, doesn't it?
Bir dönem on ikinci falandık. Aman diyeyim Ertel'e.
There's nothing to choose between.
Boş zamanlar.
Yani bilmiyorum.
Well, let's take another look, and it's a very good goal. And they deserve it, you have to say.
Ee, erken bir gol yedik.
They've been excellent.
Hani belki geri dönüşünü sağlayabiliriz.
Well, back underway, and one nil it is.
Ama yani sağlamak zor mu?
Let's see what happens next.
Bayağı bir zor. Özellikle Schalke ile yani taktik bir şey yok. Hocam!
Nicely timed tackle, and they will be awarded a free kick for that.
Yani hocam. Hoş olmadı. Topu tekrar istedim. Piş.
Now, doesn't get away with it. Free kick given.
Ne? Ya da neden verdi mesela? Hani o da bir muamma. Salikas topu araya aldı amına koyayım, keşke almasaydı ya. Lan Kenan Karaman orada bir pres yapsaydım var ya.
It's Smith.
Smith'ten istedim topu.
They're on the scent of something positive.
Hop geçtim. Kaçanı gördüm ama çok geç gördüm abi, biliyor musun? Bir şut. Gerçekten çok ama çok ama çok güzel bir gol attık.
Well, just look at the defending here. They just don't read the danger. It's a poor goal to concede.
Hani orada pas vermediğimiz için gerçekten çok pişman olmuştum geç gördüğüm için. Ee, yirmi üç maçta on sekiz gol, yani neredeyse her maç oradan <clears throat> skora katkı sağlamışız.
Well, danger here as he runs at them. Determined defending.
Ee, bu bizim için tabii ki de iyi bir şey. Şöyle Apollon'a bir tık yatırdım. Apollon'u peşimi bırakmıyor yatırdığımdan beri. Şöyle geçtik. Bunu geçemeyebiliriz. Kay bari amına koyayım, atağa çıkamasın aynen.
Putting so much effort into winning back possession. Oh, foul play, says the referee.
Olur. Keşke geriye doğru oynasaydın. Atak kursaydık. Çok hızlı hücum yapamıyoruz biz Schalke oyuncuları olarak. Pas istemesini bekliyorum ama kimse istemedi. Şimdi ben verdim. Mor, mor. Vur oğlum uzaklardan ceza sahası.
Come to it, he decides to go for power.
Gerçekten yani sezona iyi bir başlamış başlangıç yapamadık ama sezonun ortalarında gerçekten
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Well, there it is. The referee blows the whistle, and that is going to do it for the first.
çok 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 iyi bir şekilde toparladık. Hani iyi bir başlangıç yapamamış da olsak şu an iyi bir şekilde gidiyoruz. Takım olarak tamam, e, hocayla aramızda husumet olabilir.
So the two teams have switched around, and the second half is underway.
E, bir tık saygısızca şeyler yaşamış olabiliriz. Ama bunları düzeltebileceğimize inanıyorum artık. Sezon sonuna kadar hiç yoktansa Schalke ve Schalke taraftarıyla aramızı düzeltelim. Schalke oyuncuları ve teknik direktörleriyle aramızı düzeltelim.
Well-timed tackle.
Ki bu takımdan da bir güzel bir şekilde ayrılalım. Ee, kaybedince herkes size düşman olur. Kazanınca herkes sizi, pardon. Kazanınca size herkes yakınlaşır ama kaybettiğiniz zaman herkes sizinle iletişim kurmaz. Biz bir zamanda da
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to.
Kaleye otuz metre uzaklıktan muazzam bir şut. O şut nereden çıktı bilmiyorum ama muazzam bir şut.
Underway again with the score at three one.
Öyle bir füze yolladı ki kaleye. Öyle bir füze, füze yolladı ki kaleye.
Jackson Irvine.
Yani inanılmaz arkadaşlar, inanılmaz. Böyle bir şey yok. Böyle bir şut, böyle bir kalite, böyle bir teknik bir adam bu kadar bu yaşta olamaz.
Great strong tackle. Throw in forthcoming.
Çıkma şansımız var.
And the counter-attack is on. Options available.
Hemen şimdi böyle geçtim. Hadi hocam.
Well, it broke down, alas. A foul it most certainly was.
Yani.
Free kick given.
Yani. Hocam. Yani bu buna kırmızı kart da vermiyorsan neye vereceksin?
Well, totaling up all the stoppages, we'll have two additional minutes.
Buna da kırmızı kart vermiyorsan neye vereceksin? Son adam. Hocam şimdi uzaklardan bir şut daha.
Making a bit of headway. Chance maybe.
Son anda kaleci son dak son anda kurtardı. Hocam bitirme.
And there it is, the final whistle. And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Ya ben gerçekten bu bakın bu FIFA'nın tüm oyunlarında var, tamam mı?
They were better than their opponents in all aspects.
Bak tüm oyunlarında var. FIFA'nın tüm oyunlarında hakem son dakikada böyle muazzam bir atak varken atağın anasını sikmeye çalışıyor ya. Bitiriyor abi, bitirme sen abi. Bitirme ya. Transfer maaş beklentisi hakkında herhangi bir kulübe. Niye abicim bu transfer teklifini şimdi mi yapasın geldi? Yani ben ara transfer döneminde gitmeyi beklerken yine e, oyun bug'a girdi. Puan topladığımız için bu takımı da ben açıkçası oynamak gibi bir niyetim yok bu takıma da karşı ve umarım da e, oynamayız. O Braga bizi istiyor Portekiz Ligi'nden. Sezon sonunda yine bir bakarız, değerlendiririz. Eee Sezon sonunda yine bir değerlendiririz. Bu takıma karşı da oynamak istemiyorum. İki katı kadar puan toplamışız. Yenebileceğimizi düşünüyoruz derken çok muazzam bir kaybediş yaşadık. Harika. Yapacak bir şey yok. Kazanmak kadar. Görüşmeler sona ereceği için olası transfer teklifinde değişiklik yapma zamanı geldi. Yani Menajer olarak acaba ne zaman bizim e, istediklerimizi... Yani menajerle konuşma olayını getirselermiş keşke. Eee... Yani bak mesela bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Ee, taraftarına seslenmek için doğru bir zaman paylaşıyorum. Yani insan diyor. Yani mesela ben şu an atıyorum e, diyeceğim ki ben Galatasaray'a gitmek istiyorum. Ama Galatasaray'a gidemiyorum. Neden? Çünkü ara transfer döneminde geçtik. O transfer döneminde geçtik. Mart'ta ve Nisan ayındayız. Şimdi önümüzdeki fikstüre baktığım zaman bu maçı geçerim gibi geliyor. Sonra bunu Keli, Keli geçeriz. Bir bunu oynarız. Hatta şu üç maçı geçeriz. Bu maçları yaparız. Mayıs'ta da zaten iki maçımız varmış. Ee, bu maçı geçeriz. Ondan sonra hop dur. Zaten sezonun sonuna geliyoruz. Yani bir iki bölüm sonra sekiz ya da onuncu bölümde, hatta gelin uzatalım bunu. Bir sezonu on iki bölüm yapalım, bunu oynayalım. Ya şimdi yalan söylemeyeceğim arkadaşlar size. Ekim ayını çıkartmak istiyorum aradan. Çünkü Ekim ayında biliyorsunuz BioShock'u yayınladığımız için e, hani FIFA şey oldu. E, bir tık çıktı ve ben bayağı da FIFA çekmek istiyorum. Yani montajı zor olan... Ne oldu, yanlış bir şey mi yaptık? Heh. Montajı zor olan bir oyun benim için FIFA. Ama yine de FIFA çekmek istiyorum. Çünkü FIFA açıkçası benim çok sevmiş olduğum bir oyun. Yani Football Manager'ı çok fazla seviyorum. Yalan yok. FIFA'yı onun kadar sevmiyorum. Tamam mı? Ama FIFA'nın oyuncu kariyeri beni çok ama çok mutlu ediyor.
A city imbued with the... And what we have coming up for you is live action from the Zweite Bundesliga.
Son maçımızda da kaybettik. Biz bu topu kaybederiz. Oraya kırmayacaktım. Oraya doğru ilerlemeyecektim.
It's Fortuna Düsseldorf up against Schalke.
Güzel. Kayamadım lan. Kaymak istemiştim ben.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Yani Schalke olarak üç ve ikinci lig ve dördüncü lig arasında çok fazla gidip geliyoruz. Yani gerçekten çekişmeli bir ligdeyiz.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Böyle olması iyi oldu çünkü FIFA yirmi üçte aman diyeyim gol yiyorduk. FIFA yirmi üçte biliyorsunuz bir tık daha kolaydı.
Really good diving save.
Çıktığımız çoğu maçı kazanıyorduk falan.
And here's the starting eleven for Fortuna Düsseldorf.
Ee, yani bu olmasın diye açıkçası zaten hani biraz daha zorlanmak açısından hani profesyonelden dünya klasına çektim.
Well, on paper, it's down as a four five one, but for me, it's more likely to be a split midfield with three supporting the front man, then two sitting that little bit deeper as defensive cover.
Yani dünya klasında oynayabildiğimi de zannetmiyorum aslında ama hani yine de işte antrenman falan yapıyorum arada bir.
Options in the middle.
En azından daha zevkli geçsin diye oyunlar, videolar.
And thwarted there following the cross.
Ben de FIFA'da antrenman yapıyorum. Şimdi ceza sahası dışına atar mıyız?
Firing it towards goal.
Direkt, gene direkt. Ananı sikeyim senin direkt.
The crossbar. No, not.
So nearly took the lead there.
Ben de Kenan Guat Karaman'a bırakacağım.
They just have to keep reacting.
Kenan Guat Karaman vur oğlum gol olsun. Vur oğlum gol olsun. Ah be.
The keeper made it look routine. It was anything but.
Bekleyin bir fırtalayım. Nefeslenelim amına koyayım iki dakika. Şimdi yine ceza sahası dışından vuracağım. Bir şut daha çektim.
And he takes it on.
Direkt defans karşıladı bu sefer. Ee, buraya da top. Pardon. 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 Benim hatam pardon. Ama alırız gibime geliyor. Evet aldık da zaten.
And the ball back with Schalke.
Kalas. Şimdi buraya doğru topu istedim. Çok iyi bir pas. Uzunlamasına bir pas attı. Biz bu topu yine kaybedeceğiz muhtemelen. Allah kahretsin, kaybettik.
Well, over the last fifteen minutes, Schalke Have really started to take control.
Çünkü çok hızlı ilerledik.
On the offensive.
Onu geçtim. Deneyeceğim buradan. Olmadı. Tekrardan topu istedim. Dışarı doğru topu istedim. Şimdi bu arkadaşı geçtim.
Did really well to get through.
Tekrar denemek istiyorum. Bir şut da adamlar izin vermiyor ya bana.
Foiling his opponent completely.
Bir kere daha istedim topu. Ceza sahası içindeyim. Bir şut daha gene bloklandılar. Amına koyayım ben sizin.
Was it?
Adam en sonunda sikerim lan senin pasını deyip vurdu topu amına koyayım.
No degree of difficulty at all for the keeper.
<laughs> Hak verdi. Günden bir pas istedim. Şimdi mora doğru bir ara pas verdim.
Now options aplenty.
Mor.
Really good diving stop to make sure the threat came to nothing.
Oy, iyi vurdu, iyi vurdu. Kaleci için zorlayıcı bir toptu.
With the game level, let's see what they can do with this corner.
Şimdi dışarı doğru kaçıyorum yine. Topu aldım. Bir şut daha kaleci.
Shaping to shoot. Chance maybe. Ending.
Şöyle ara pası isteyeceğim. Size bir şey söyleyeyim mi hocam? Ben FIFA çekerken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Bir şut daha çektim.
Running with the ball confidently. Well, an attempt almost from a different postcode and not very...
Yakındı. Yakın olabilirdi.
Kinta Appelkamp. Schalke recovering possession well.
Templeman'dan topu dikmesini istedim ama vermedi. Muhtemelen iyi ki de vermedi. Top kaybı yapabilirdik çünkü. Şimdi topu şöyle kenarıma doğru çektim.
Make some progress with the ball at his feet.
Bu adamı da geçersek mutlak gol pozisyonuna gireceğiz. Vurdum uzaklardan, kalecinin üzerine doğru çok kötü bir şut denedik.
Chance here, and no worries for the goalkeeper. Kinta Appelkamp. Schalke recovering possession well.
Templeman'dan topu dikmesini istedim ama vermedi. Muhtemelen iyi ki de vermedi. Top kaybı yapabilirdik çünkü. Şimdi topu şöyle kenarıma doğru çektim.
Make some progress with the ball at his feet.
Bu adamı da geçersek mutlak gol pozisyonuna gireceğiz. Vurdum uzaklardan, kalecinin üzerine doğru çok kötü bir şut denedik.
Chance here, and no worries for the goalkeeper.
Şimdi Kenan Guat Karaman'dan pası istedim de Kenan Guat Karaman nereye attım oğlum?
Well read to ease the pressure.
Çok iyi.
And so thirty minutes left for play in this one.
Topu aldık. Şöyle adamın tersine doğru geçtik diyecektim de önümüz bayağı bir kapalı.
And scope for them to produce something exciting.
Deneyelim mi? Deneyelim mi? Aman koyayım, bak dikmeyi tercih etti. Biz de topu aldık. Şimdi şöyle geçtik.
Oh, good play this.
Orada Siguin'e verdim. Siguin verdi. Kenan Guat Karaman. Kenan Karaman!
Piling on the pressure.
Artık Schalke'den ayrılmak istediğim için gol sevinçlerine çok fazla sevinemiyorum.
It's a well-deserved goal.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Ee, yani bir tık da yorgunum ama <laughs> Kenan Karaman Guat Schalke'yi taşıyor ya.
Gavory. Christos Tzolis.
Aman diyeyim. Gol anonsumuz yapılırken gol yemeyelim. Gol anonsumuz gol yap yapılırken gol yemeyelim.
Opportunity to deliver the cross. Well, nothing for them to worry about in the end.
O Umut Bulut'a ait bir şeydir.
Good defending.
Çok hızlı geçtik, çok hızlı geçtik, çok hızlı gidiyoruz. Ama yorulduk. Bunun da farkındayız. Şimdi bir ara pası vermek istedik, veremedik. Kaymak istedim, onu da yapamadım. Muhtemelen çok yorulduğumuz için Gincides.
Moving the ball forward. How creative can they be? They can counter from here.
Önüme doğru. Kenan Guat Karaman'ın önüne doğru bıraktım. Kenan Guat Karaman, Kenan Guat Karaman. İstedim topu ondan. Çok yanlış yere istedim. Siguin bana çıkarttı. Siguin. Beşu.
Finds a perfect cutback, and when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
Yani dakika yetmiş, altmış sekizde Kenan Karaman, dakika seksende Altan Ayman. İki Türk Schalke'yi hocam taşıyor resmen.
That's a top-class finish.
Yani Schalke'ye şu an bizim sayemizde hocam galibiyet buluyor diyebilirim size. Ee, yirmi altı maçta yirmi gol, gerçekten son zamanların belki de en iyi performansı olabilir Bundesliga ikide.
They've given it away. So on the cusp of the final whistle, and the visitors.
Şimdi topu yine aldık. Kenan Guat Karaman önüne doğru bıraktım. Kenan Guat Karaman
And from there, he never looked like missing.
gerçekten çok iyi.
That's a lovely goal.
Gerçekten harika. Yani Bundesliga ikide Schalke'yi hocam ligden çıkartmak için varımızı yoğumuzu ortaya koyuyoruz.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Muazzam bir maç performansı. iki pardon bir gol iki asistle birlikte ee, gerçekten istediğimizde başardık.
Might work out.
Şimdi Idrizzi'ye bıraktık. Templeman'dan istedim topu. İçeri doğru kaçanı görüyorum. Açtım ortayı.
And a fine cross.
Kenan Guat Karaman'a doğru. Kenan Guat Karaman bir şut olmadı.
Couldn't get it through.
Ve hakem maçı da bitirdi.
And so the final.
Hocam ben e, oyuncu gelişiminden eğer yükselteceğini düşünmüyorum ama yükseltirse de geri alacağız. Alırız. Sıkıntı olmaz. Şöyle e, çok fazla yükseltti mi? yetmiş sekiz tamam. Dayanıklılığımıza vermek istedim. Dayanıklılık iyi olacaktır bizim için. Şimdi evet. Yavaştan hocam aslında bölümümüzün sonuna da gelebiliriz. Milli takıma giden hocam. Milli takıma seçildik tekrardan. Çok güzel. Çağrıldığımıza sevindim diyebilirim. Tüm sözleşmene tekliflerini tamamlıyorum. Kulübün görevlileriyle konuşmadan önce inceleme yapmak için bu son, son şans olabilir dedi. Kimle görüşüyorsun oğlum benim yerime ya? Ben Galatasaray'a gitmek istiyorum. Demiş ki tüm sözleşme tekliflerini tamamlıyorum. Kulüplerin görevlileriyle konuşmadan önce inceleme yapmak için bu son şans olabilir diyor. Evet, son şansımıza çıkacağız. Belki de bu maç bizim için, biz, bizim için son şans olacak diyor. Evet ve level atlayacağız. Evet, o zaman burada bölümün de sonuna geleyim ben. Biraz kısa bölüm olmuş olabilir bu. Çünkü normalde kayıt bir saate falan geliyor. Şu an kırk dakikalarda falanız. E, o zaman yapacak bir şey yok. Bölümün sonuna gelelim. Biraz merak olsun. Merak uyandırayım sizde biraz. <laughs> Evet hocam, iyi günler, oyunlara abone olmayı, like, like atın. Daha çok FIFA Mycareer serisinin gelmesi istiyorsanız ben bir yorumda da yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.